Herkese merhaba, ben ThinkDoCo ekibinden Ecem. Hem haftanın hem ayın son bülteni 29 Ocak DoCo Nabız Bülteni'ne ve 30 Ocak gününe hoş geldiniz. Bugünün bülteninde GameStop hisseleri, Rusya'da muhalefet, kripto ekonomi ve daha fazlası var. Ancak onlara başlamadan önce gelin tarihte bugün neler olmuş ilk önce ona bakalım. 29 Ocak 1892'de Coca-Cola şirketi ABD'nin Georgia eyaletinin Atlanta şehrinde kuruldu. 1896'da ise Emil Grubb göğüs kanserine radyasyon tedavisi uygulayan ilk doktor oldu. 2002'de ise ABD Başkanı George Bush, Irak, İran ve Kuzey Kore'yi terörü destekleyen rejimler ve şer ekseni olarak tanımladı. Bültenimizin ilk başlığı çokça ses getiren GameStop hisselerine yapılan müdahaleden. Reddit'in Wall Street Bets topluluğu üzerinden örgütlenen yatırımcıların batmakta olan video oyun mağazası GameStop'un hisselerini organize bir şekilde satın almasıyla şirketin hisselerinde ciddi bir yükseliş yaşandı. Wall Street aktörleri ve ABD'nin Demokrat Partili yönetiminin açıklamalarıyla eş zamanlı şekilde Robinhood ve E-Trade platformlarının hisseleri satın alma işlemine müdahale etmesi ciddi bir tartışma yarattı. Piyasaya müdahale sonrası şirket hisseleri düşüşe geçti. Elon Musk'ın Wall Street Bets sayfası ile ilgili 27 Ocak'ta paylaştığı tweette de topluluk bazlı yükselişin hız kazanmasında etkili olmuştu. Musk 2018'de Tesla'nın borsadan çekileceğini duyurmuş, borsa kanununa muhalefet ettiği gerekçesiyle hakkında bir dava açılmıştı. Peki bunlar neden önemli? Tüm bu yaşananlar yatırım dünyasının dijitalleşmesiyle birlikte demokratikleşmeye başladığının bir göstergesi olarak görülürken konvansiyonel aktörlerin serbest piyasaya müdahalesi ise kadim demokrasi ve kapitalizm anlatılarını sarsıyor. Reddit'teki Wall Street Bets topluluğu ve bu topluluk üzerinden küçük yatırımcıların GameStop ve AMC gibi şirketlerin hisselerini satın alma yoluna gitmesi topluluk mentalitesinin internet çağında nedenli güç kazandığını ortaya koyuyor. İnternet toplulukları artan dijitalleşmenin de etkisiyle konvansiyonel kalıplara karşı örgütlenmenin birincil alanı haline geliyor. Diğer yandan topluluk temelli örgütlü hareketlerin amatör yapısı dezenformasyona dayalı içeriklerle birleşince yakın vadede görülebilecek kitle kaynaklı risklerin sayısı da artıyor. Beyaz Saray'ın yeni yöneticilerinden gelen panik içeren açıklamalar ve geleneksel Wall Street aktörlerin Serbest piyasaya müdahale etmeye bu denli istekli olması sistemin daha çok sorgulanmasına ve güven kaybetmesine yol açıyor. Peki bütün bu gelişmelerle bizim beklentilerimiz neler? İlk olarak Black Lives Matter ve ABD Kongresi'ne baskın gibi organizasyonların ardından finans alanında topluluk temelli dijital örgütlenmeler daha çok artabilir. Piyasaya ve hisselere yönelik mevcut müdahale dijital toplulukların meşrutiyetlerini güçlendirebilir. Aynı zamanda merkeziyetsizlik giderek öne çıkan bir gerçeklik. Kripto ekonomide olduğu gibi borsa işlemlerinde de merkeziyetsiz davranış kalıpları kendisini gösterebilir ve geleneksel kurumlar ve yapıların meşruiyeti azalma eğilimi sürdürürken bir yandan da politik risk yükselebilir. Navalny hummasında ikinci dalga. Rusya'da tutuklu muhalif Navalny'nin serbest bırakılması için başlatılan ve umulandan çok daha ciddi tesir doğuran gösterilerin ikinci dalgasının gelmesi bekleniyor. Rus polisi bu gösterilerin derhal ve şiddetle bastırılacağını duyurdu. Elbette bunlar önemli çünkü dış desteği retorik seviyede kalsa da Navalny ideolojik liderlik pozisyonundan hala uzak olsa da Rusya'da böylesi kitlesel gösterilerin düzenlenmesi uzun zamandan beri görülmemiş bir mesele. Görsel materyallere yansıdığı kadarıyla Rusya Federasyonu içerisindeki çeşitli etnik gruplardan da destek gören gösterilerin ilan edilen amaca ulaşması zaten beklenmiyordu. Bununla birlikte belirli bir duvarın aşılması muhalif strateji için uzun vadede daima önem arz eder. İkinci dalganın da aynı seviyede gerçekleşmesi durumunda Putin karşıtı muhalefetin bu duvarı aşmaya uzun zamandan beri ilk kez bu kadar yanaşacağını söylemek mümkün. Bunlarla beklentiler neler? Gösterilere karşı daha sert müdahale, göstericilerin daha keskin şekilde kriminalize edilmesi, Rus güvenlik bürokrasisinin ajan provokatör kullanması ve yükselen politik risk. Kripto ekonomide Doge uçtu. Topluluk tabanlı kripto paraların harikulade bir örneği olan Dogecoin bu yazının yazıldığı an itibariyle %157 değer kazanmak suretiyle ciddi bir fırlama yaşadı. Altcoin olarak tabir edilen kripto paralar arasında pek de yeni olmayan bu tip ani yükseliş örnekleri çoğunlukla hüsran olarak biter. Balina olarak tabir edilen aktörlerin ciddi manipülasyonları sonucunda artan ve yükselen fiyatlar çoğunlukla küçük balıkçıları batırır. Bununla birlikte Dogecoin'in topluluk tabanlı yapısı, aktörlerine münhasır internet muhalifi tutumu sözü edilen kripto para birimini bu tür etkilere karşı bir seviyeye kadar mahfuz tutuyor. Dogecoin alternatif bir ekonomik model önermekten epey uzak olsa da alternatif bir mücadele yöntemi öneriyor ve bireylere ilginç bir çıkış kapısı sunuyor. Bunlarla birlikte gerçekten merkeziyetsiz yapıların öneminin artması ve topluluk tabanlı ürünlerin değerinin artması da ihtimal dahilinde elbette. Aynı zamanda bu ürünlerin kapitalist aktörlere verdiği zarar oranında yükselen devlet kaynaklı makro bir politik risk.
Emtia piyasasındaysa altın son 10 yılın en kötü Ocak ayını yaşadı. Altın bu ay içerisinde %2.8 değer kaybederek 2011 yılından beri en kötü Ocak ayı tecrübesini yaşadı. Altın ekonomik standartlar değişse de daima güvenilir bir kaynak ve değer kaybına yönelik kapsamlı bir örnek olarak varlığını idame ettiriyor. Altına yönelik zayıf talebin birçok sektörü etkilemesi muhakkak olmakla birlikte devletlerin davranışlarına dair bir fikir verdiği de aşikar. Altın talebinin düşmesi aktörlerin küresel risk tasarrufuna dair fikir verebiliyor. Bu gelişmeyle küresel istikrara yönelik artan inanç ve düşen politik risk beklentiler arasında. Siber güncesinde bu bültende WhatsApp üzerinden Android cihazlarda yayılan malware'den bahsedeceğiz. Siber güvenlik şirketi ESET'in mobil güvenlik uzmanı Lukas Stefanko, WhatsApp üzerinden Android cihazlara bulaşan bir zararlı yazılım tespit etti. Stefanko'nun tespitine göre zararlı yazılımın bulaştığı bir telefon WhatsApp mesaj bildirimi aldığında kullanıcıları zararlı bir uygulamayı indirmeye davet eden sahte bir Google Play sayfasına bağlantı gönderiyor. Stefanko'nun örneğinde zararlı uygulama malware bulaşmış cihazlarda reklam görüntülenmek üzere tasarlanmış gibi görünen sahte bir Huawei uygulaması olarak görünüyor. Android kullanan başka kişilerde de sahte bir Netflix uygulaması olarak gözüküyor. Peki bu neden önemli? Son zamanlarda hakkında oldukça fazla tartışmalar yapılan WhatsApp'ın başının zararlı yazılımlarla da dertte olması şirketin kredisini de olumsuz etkiliyor. Çeşitli skandallara konu olan ve milyonlarca kullanıcının dikkatini çeken WhatsApp, içerisinde bulunduğumuz günlerde dijital göç veren bir platform olarak anılmaya başlandı. WhatsApp'ın güvenlik zafiyetlerine ilaveten bu tarz olaylarla siber suçların istismar aracı olması da ayrı bir tartışmayı getiriyor. Güvenlik düzeyinin ileri aşamalarda olduğu söylenen uygulamanın Android kullanıcıları için bir siber tehdit olarak algılanabilecek olması oldukça endişe verici. Yaşadığı kullanıcı kayıplarından sonra bu tarz güvenlik sorunlarının da eklenmesiyle kullanıcılar WhatsApp'tan giderek daha hızlı uzaklaşacak gibi gözüküyor. Ocak ayımızın son başlığı ise siber güncesinden. Hizbullah'ın siber tehdit grubu onlarca devletin kritik sektörlerine siber saldırılar gerçekleştirdi. Siber güvenlik firması Clear Sky, Hizbullah militan grubuyla bağlantılı bir APT grubu olan ve adına Lebanese Cedar denilen hackerlar tarafından saldırıya uğrayan 200'den fazla sunucu tespit ettiklerini açıkladı. Hizbullah bağlantılı grup ABD, İngiltere, İsrail, Mısır, Suudi Arabistan, Lübnan, Ürdün ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki telekomünikasyon operatörlerine ve internet servis sağlayıcılarına yapılan saldırılarla ilişkilendirildi. Siber saldırıların siber casusluk amaçlı olduğunu ve hassas verileri içeren veri tabanlarının ele geçirilmesine yönelik yapıldığını belirten şirket raporunda Türkiye'nin de düşük seviyeli hedefler arasında olduğu görülüyor. Siber saldırılarda kullanılan Explosive V4 RAT aracı şimdiye kadar sadece Hizbullah bağlantılı grup tarafından kullanıldığı için söz konusu operasyonu onların yürüttüğü ifade ediliyor. Hizbullah'ın bir terör örgütü olarak bugüne kadar kayda değer siber saldırılar yapmadığı bilinmekte. Hatta genel manada Hizbullah'ın bir siber operasyon aracına sahip olduğu da bilinmiyor. Dolayısıyla Hizbullah bağlantılı olduğu düşünülen grubun aslında İran destekli bir ekipten yardım aldığı ihtimali de değerlendiriliyor. Hizbullah'ın bu tarz APT gruplarıyla yürüttüğü saldırılar siber tehditlerin değişen yüzünü de gösteriyor. Siber casusluk saldırılarının Lübnan'la ilişkili olabileceği düşünülürken İran odaklı bir operasyonun ihtimali de göz önünde tutulmaktadır. Peki bunlarla beklentiler neler? Hizbullah ses getirecek siber operasyonlar yürütebilir. Aynı zamanda İran destekli siber tehdit gruplarının Lübnan'daki Hizbullah'a teknik destekleri söz konusu olabilir. Son olaraksa terör örgütlerinin siber operasyonları devlet destekli gruplar gibi seviyeye ulaşabilir. Bugünlük bültenimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de dinlerken benim kadar keyif almışsınızdır. Dünyayı anlamlandırmak için bültenlerimizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki podcastimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.